Aceleyle seni çağırmamın sebebi... Kenan seni kimseye kaptırmak istemiyor. Dün akşamdan beri kaç defa aradı sayamadım.
Ne istiyormuş?
Sözleşme imzalatmayı. Fikrin değişmedi değil mi?
Erken olduğunu düşünüyorum.
Senin bu fikrini değiştirmek için ne yapabilirim?
Senin yapabileceğin bir şey yok. Kimsenin yapabileceği bir şey yok. Bu benim kararım ve değiştirmek istemiyorum.
Kesin kararın bu mu?
Evet.